Arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Yeni bir otomobil incelemesiyle daha karşınızdayız. Yanımızda makyajlı Hyundai Kona var. Aracımızda 1.6 litrelik dizel ünite, aynı zamanda 48 voltluk elektrik desteği de var. Hyundai Kona almak isteyenler için çok detaylı bir video geliyor. Şimdi hızlıca videoya başlıyoruz. Makyajlı Kona'nın tasarımına geçmeden önce Kona hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Kona B sınıfı SUV araç piyasasında ciddi bir satış rakamlarına ulaştı. Aslında bu araç Avrupa'da daha başarılı satış rakamlarına ulaşmıştı. Ama ülkemizde de B sınıfında oldukça tutulur bir araç oldu. Şimdi biliyorsunuz Hyundai'nin ön panjurunda altıgen bir imzası vardı, yapısı vardı. Makyajlı Hyundai Kona'da artık bundan vazgeçilmiş. Farklı bir ızgara grubu bizi karşılıyor. Aynı zamanda ortada gördüğünüz bu Hyundai'nin büyükçe logosu ızgaranın üzerindeydi, dikey konumdaydı. O da kaputun önündeki plastik parçayı alınmış. Şimdi aracın ızgaradaki formları da değişmiş makyajla birlikte. Aynı zamanda far yapısı da biraz değişiyor. Gene çift katmanlı far grubu kullanılıyor. Fakat farın çevresindeki o parçalar, içindeki birkaç detaylar hem de üstteki led far grubu değişiyor arkadaşlar. Bu arada aracımızda led gündüz farı var. Yalnız aydınlatmalarımız sarı ampul, eski nesil ampul ve mercek kullanılmış. Tampon grubu da makyajla birlikte değişiminden nasibini alıyor. Böyle gri parçalar, biraz daha böyle siyah parçalar kullanılmış. Şimdi makyajlı Kona mı, makyajsız Kona mı derseniz ön tasarım olarak bence makyajsız versiyonu daha heybetli, daha oturaklı duruyordu. Bu arada arkadaşlar bir detaydan daha bahsedeyim. Burada makyajsız Kona'da bir parça daha vardı. Yani aktif bir hava girişi değil ama bir efekt katılmış, plastik bir aksam kullanılmıştı. Sadece Kona'da vardı o Hyundai modellerinde. Bununla o da kaldırılmış. Tampon grubunda ise arkadaşlar bir güzel detay var. Burada gördüğünüz hava girişleri aktif. Buradan giren hava öndeki diskleri soğutmakta oldukça yardımcısı oluyor. Şimdi gelin bir yan tasarıma geçelim. Bakalım yanda neler değişmiş. Aslında yan tarafta makyajla birlikte çok fazla bir değişiklik yok. En büyük değişikliği bu jant tasarımında görüyorsunuz. Yeni nesil 18 inçlik çift renkli bu jant grubu kullanmış. Aslında yeni Hyundai'lerde bu jant tasarımı oldukça başarılı bence. Benim çok hoşuma gidiyor. Yandaki bu gördüğünüz dodikler önceki neslindekiyle aynı formu koruyor. Bir detay daha var. Çamurlukta gördüğünüz bu 48 voltluk desteği burada belirtmişler. Güzel bir krom parçayla o yazı yazılmış oraya. Yan tasarımda bir de şöyle ufak bir değişiklik var. Altta gördüğünüz bu açık gri renkli parça da makyajla birlikte Kona'ya kazandırılmış. Şimdi yavaş yavaş arka tasarıma geçelim.
Bakalım arkada ne değişiklikler var. Şimdi geldik makyajlı Kona'nın arka tasarımına. Arka stoplarda da ön far grubunda olduğu gibi çift katmanlı kullanılmış. Sinyal grubunu görüyorsunuz alt grupta. Bu alttaki parça ve üstteki parçanın formu değişti arkadaşlar. Burada etrafında kullanılan plastik parça kaldırılmış, hem de farın iç yapısı da değiştirilmiş. Üstteki stop grubunda ise yani formunda bir değişiklik yok ama iç tasarımında, iç detayında ufak tefek değişiklikler mevcut. Arka tasarımda bir de yeni Kona ile birlikte gelen bu tampon grubu da makyajla birlikte değişenler arasına giriyor. Şimdi geçelim Kona'nın bagajına. Bu arada gördüğünüz gibi burada bir geri görüş kamerası mevcut. Evet, 362 litrelik bagaj kapasitesi makyajsız versiyonla aynı arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yok. Yani burada arkadaşlar makyajla birlikte özellikle yan duvarlarda ben biraz daha yumuşak malzeme kullanırlar diye düşünüyordum. Fakat öyle olmamış. Gene sert malzeme kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi bir eşya gözü var. Bir tane solda aydınlatma ünitemiz var. Öyle bagajda çok fazla kanca vesaire yok. Zemini kaldırdığımızda aslında çok sağlam kaliteli bir zemin var. Ve işte görüyorsunuz Hyundai'nin 48 voltluk elektrik desteğini sağlayan aküsü burada. Hyundai Kia Motors yazıyor. Yani bu araç şimdi tam hibrit diye geçmiyor arkadaşlar. Aslında hafif hibrit diye geçiyor bunlar. Hafif hibrit nedir derseniz araçta ciddi büyük bir elektrikli motor yok. Sadece böyle gördüğünüz gibi bir akü desteği var. Araç güç istediğinde, yani siz ışıklardan kalkmak istediğiniz, yani ne zamanki araca güce ihtiyaç duydunuz, o zaman size 48 volt güç desteği sunuyor ve biraz daha sizin kalkışınızda hem karbon salınımını aşağı indiriyor hem de yakıt tüketimini aşağıya düşürüyor. Bagajı kapatalım. Şimdi bir arka tasarımına geçelim. Bakalım arkada bizi neler bekliyor. Şimdi geldik Kona'nın arka koltuğuna. Sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada güzel bir diz mesafesi var. Koltukların yapısı biraz yüksek arkadaşlar. Ayağımı ben koltuğun altına uzatabiliyorum. Yani ben burada rahatım kesinlikle. Küçük bir araçta olduğunuzu hissediyorsunuz ama çok rahatsız edici bir arka mesafesi yok. Hatta ben biraz yüksekte oturuyorum. Ön tarafı biraz daha yukarıdan görüyorum. Kapılardan devam ediyorum. Kapıların üst malzemeleri sert plastik kullanılmış. Yalnız dokusu biraz farklı, tasarımı biraz farklı. Üstün hemen altında kumaş, altında sünger malzeme kullanılmış bir parça yer alıyor. Kol dayadığımız yer ise maalesef sert plastikten yapılmış arkadaşlar. Yani arka kapıda kalite algısı çok yüksek değil. Koltukların ise arkasında bir eşya selesi mevcut. Yalnız koltukların arkasında sert malzemeye sahip bir koruma parçası bulunuyor. Aslında küçük çocuklu aileler için bu tasarım daha iyi oluyor. Çünkü koltuk kirlendi mi çok kolay bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Onun dışında koltuklara geçelim. Koltuklar kumaş yapıda. Koltukların yapısı güzel. Yani hafif sert yapıya sahip. Rahatsız etmiyor kesinlikle. Konforlu hissettiriyor. Arka koltuklarda arkadaşlar bir kol dayamamız yer alıyor. Bu güzel bir detay. Yani B sınıfında çokça görmediğimiz özelliklerden biri. İki tane de bardaklık var burada ve kol dayamanın genişliği gayet ideal. Buradan arka bagaja maalesef ulaşamıyorsunuz.
Şurayı kapatalım. Ön kol dayamanın arkasına geçtiğimizde ise gördüğünüz gibi burada mavi bir efekt verilmiş, ışık efekti verilmiş bir USB girişi var ve yanında bir eşya gözü yer alıyor. Onun dışında herhangi bir havalandırma yok. Ama burası güzel olmuş. Yani hoş bir hava katmış. Şimdi orta koltuğa geçtiğimde ise yani hafif yüksek sayılabilecek bir şaft tüneli var. Yaklaşık bir 6-7 parmaklık bir şaft tüneli. Ön koltuk kızakları biraz geride olduğu için ben ayağımı çok yana koyamıyorum işin gerçeği. Yani ben hem sağımdan hem solumdaki yolcudan biraz alan çalıyorum. Burada 3 kişi seyahat edemez. Ama 3 tane çocuk oturabilir ancak. Onun dışında şaft tünelinin üzerine ise ayağımı koyamıyorum maalesef. Kol dayamanın yapısı biraz geride olduğu için. Kona'nın arka koltuğu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ön koltuğa geçelim bakalım orada bizi neler bekliyor. Evet, makyajlı Kona'nın sürücü koltuğundayız. Hızlıca kapılardan başlayalım. Kapılar arka kapılarda olduğu gibi yukarılar sert, ortasında yumuşak sünger ve kumaş kullanılmış. Ama kapı kumandalarının ergonomisi genel itibariyle gayet iyi. Yani elinize attığınızda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Direksiyonuna geçelim. Biliyorsunuz yeni Hyundai'lerde artık 4 kollu bir direksiyon simidi geliyor. Fakat makyajlı Kona'da eski nesil direksiyon kullanılmış ki bence daha doğru olmuş. Ben bu direksiyonun tasarımını, formunu daha çok beğeniyorum. Orta konsola geçtiğimizde arkadaşlar tasarım olarak göze gayet hoş bir izlenim bıraktırıyor. Gayet tasarımı şık. Yalnız malzeme kalitesi her tarafta sert plastik kullanılmış. Yani buralar biraz daha yumuşak olsa bence rakiplerine göre biraz daha öne çıkabilir Kona diye düşünüyorum. Her iki yan havalandırmanın formu değişmiş arkadaşlar. Bir önceki nesilde enine çizgiler kullanılmışken şimdi biraz daha oval formda, yuvarlak formda bir ızgara kullanılmış. Ben bu ızgaranın tasarımını çok daha fazla beğendim. Multimedyaya sonra değinelim. Hemen altında gene bir havalandırma grubu ve bunun da çerçevesi değişmiş makyajla birlikte. Onun altında dijital bir klimamız var. Yalnız klima dijital olmasına rağmen bütün tuşlarını aşağıdaki bu piyano tuşlarından kontrol edebiliyorsunuz. Yani böyle olması daha güzel olmuş. Sürüş güvenliğini tehlikeye atmadan klimayı ayarlayabilirsiniz ve hissiyatı oldukça güzel. Yani bu tuşların hissiyatı oldukça başarılı. Klimanın altına indiğimizde derinlemesine bir eşya gözü sizi karşılıyor. Onun hemen arkasında ise kablosuz şarj özelliğinin olduğu ve telefonunuzu böyle koyabileceğiniz güzel bir alan mevcut. Ön tarafında burada gene arkada olduğu gibi mavi ambiyans ışıkları kullanılan bir USB girişi, açık bir USB girişi. Bu arada soldaki USB girişi arkadaki gibi hızlı şarj özelliğine sahip. Hemen ortasında eski nesil USB girişi. Onun sağında temassız şarjı gösteren bir uyarı ekranı ve 12 voltluk güç soketi yer alıyor. Vites topuzunun ise yani yapısı, formu oldukça güzel. Sağında solunda hem otomatik start stop'u kapatabileceğiniz hem de park sensörünü kapatabileceğiniz bir tuş yer alıyor. Güzel, gene mavi bir aydınlatma grubu kullanılmış. Viteste tek beğenmediğim şey, şöyle göstereyim ben size. Vitesin üzeri yani sanki sonradan takılmış gibi çıkma bir vites topuzu gibi. Şurada en azından güzel bir DCT yazısı vesaire olabilirdi diye düşünüyorum. Vitesin arkasına geldiğimizde elektronik bir park freni ve auto hold tuşu yer alıyor. Buradaki eşya gözleri açık, herhangi bir kapağı mevcut değil.
Kol dayama ileri geri hareket etmiyor. Yalnız yukarıya kaldırdığınızda oldukça geniş bir kol dayama sizi karşılıyor. Orta multimedyaya geldiğimizde çok fazla renkli bir multimedya değil. Genelde mavi ve gri renkler kullanılmış. Ama bütün ihtiyaçlarınızı karşılar. Gördüğünüz gibi Android Auto ve Apple CarPlay mevcut. Makyajsız Kona'da aşağıda yer alan tuş takımı yanlarda yer alıyordu. Yani makyajsız Kona'nın ekranını ben daha çok beğendim. Ekranın gördüğünüz gibi sağında ve solunda neredeyse 3 parmaklık bir boşluk var. Yani bu biraz daha ucuz göstermiş. Ekran gayet büyük olmasına rağmen kenarlarındaki bu plastik ekran gövde oranı yüksek olduğu için ekranın kalitesini bence bir tık düşürmüş. Geri vitese aldığınızda geri görüş kamerası oldukça geniş bir alanı size gösteriyor. Aynı zamanda kılavuz çizgileri direksiyonla beraber hareket ediyor. Kadran grubuna geçtiğimizde yeni i20 ile birlikte arkadaşlar Hyundai grubu artık biraz daha hayalet ekrana önem verir oldu. Burada da full hayalet ekran kullanılmış. Direksiyondan kontrol edebiliyorsunuz. Bütün ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Yalnız öyle çok fazla özelleştirilebilen bir ekran değil. Ama netliği, görselliği oldukça güzel. Bu her iki ekran da i20'de bence daha başarılıydı. Yani yeni i20'deki hem orta multimedya hem de kadran grubu kullanılsa daha başarılı olurdu diye düşünüyorum. Şimdi gelin bir sürüşe çıkalım. Gerisine yolda devam edelim. Sürüşte görüşmek üzere. Evet, makyajlı Kona'nın sürücü koltuğundayız. Hızlıca aracın konforundan başlıyorum. Yani koltukları bir önceki nesille aşağı yukarı aynı. Koltukların yapısını ben oldukça beğendim. Biraz sert malzeme kullanılmış. Sizi güzel sarıyor. Hem belden hem de yanal destekleri gayet yeterli seviyede. Aynı zamanda baldır boyu da benim için ideal. Biraz daha uzunlar sıkıntı yaşayabilir baldır desteği kısmında. Aracın görüş açılarında ise herhangi bir problem yok. A sütunu oldukça ince. Her iki dikiz aynasında bayağı geniş bir yapısı var. Soldaki dikiz aynasında ekstra dış bükey bir açı olduğu için size güzel bir geri görüş alanı sunuyor. Ortadaki dikiz aynası ise arka camı komple içeriye alıyor. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Yalnız arka C sütunu biraz kalın olduğu için kör nokta oluşturabiliyor. Geri sürüşlerde biraz sıkıntı yaratabilir. Yalnız o da geri görüş kamerası sizin sıkıntınızı çözecektir. Konfor seviyesi bir önceki nesline göre bence biraz daha güzel olmuş. Yol ve rüzgar sesine geldiğimizde ise yani ben bir önceki neslini de pek beğenmemiştim işin gerçeği bu konuda. Makyajlı versiyonda bir miktar daha arttırılmış. Evet, yani 90 kilometrelerde çok bir sıkıntı yaratmıyor ama özellikle 100 kilometreyi geçtiğinizde hem ön tekerlerden yol sesini alabiliyorum, yuvarlanma sesini hissediyorum. Hem de A sütunlarından aşırı derecede rüzgar sesi geliyor. Yani 120 kilometreyi geçtiğinizde bu sizi oldukça rahatsız eder. Uzun yolda Kona bu konuda bir miktar üzebilir sizi. Ama arabada çok bir trim sesi yok. Yani herhangi boyalardan, yamalardan geçerken çıtırtı tıkırtı yok. Yani sert malzeme kullanılmasına rağmen hem kapılardan hem de ön konsoldan öyle çok bir tıkırtı, trim sesi gelmiyor arkadaşlar.
Şimdi gelelim aracın motoruna. Bu aracın motoru biraz daha özel çünkü elektrik desteği var. 1.6 litre dizeli Hyundai pek çok modelinde kullanıyor. Kia grubu da kullanıyor. Gene aynı motor kullanılıyor. Sadece dediğimiz gibi 48 voltluk bir batarya var. Siz güç istediğinizde size ekstra biraz daha güç sunuyor. Aslında bunun performansı arttırmaya yönelik bir hareket değil. Biliyorsunuz Avrupa ülkelerinde dizele biraz daha kısıtlamalar getiriliyor. Çünkü karbon emisyon değerleri biraz daha yukarıda kalıyor. Bu araca bu elektrik desteğinin gelmesinin sebebi karbon salınımını biraz daha aşağı düşürmek, biraz daha çevreci bir otomobil yapmak. Şimdi aracın vites topuzunu sola çektiğinizde spor moda alabiliyorsunuz. Direksiyonun arkasında ise kulakçıklar var. Buradan vites küçültüp arttırabiliyorsunuz. Aynı zamanda vites topuzunu da ileri geri hareket ettirerek kontrol edebiliyorsunuz. Daha sportif sürüşler yapabiliyorsunuz. Şimdi vitesin sol tarafında drive modunun değiştirebildiğiniz bir ekran yer alıyor. Eco, normal ve spor mod var. Yani burada modları değiştirdiğinizde ekranda öyle çok cafcaflı bir değişiklik olmuyor. Spor moduna aldım. Ben sadece spor yazısı var kenar köşede. Bu arada arkadaşlar araçta hem auto hold hem de start stop özelliği var. Ben şu an frenden ayağımı çektiğimde araba komple durdu. Yani start stop'u da devreye girmedi. Gaza bastığım an evet yaklaşık bir yarım saniye, bir saniye sonra araç çalışıyor ve herhangi bir titreşim yapmadan yolunuza devam edebiliyorsunuz. Şimdi start stop'u kapatalım. Auto hold'u kapatalım. Arabayı biraz sport moduna alalım. Yol müsait ve dip gaz yaptım şu an. Biraz patinaj çekti. 80, 100 kilometre, 120 kilometre. Yani hızlanması gene güzel. Aslında ilk başta güzel kalkacak gibiydi ama biraz patinaj çektiği için bence geride kaldı. Yani biraz daha hızlı kalkabilir. 140'tan sonra biraz daha gaza bastığımda evet gene hissettiriyor. Yani hızlanacağını hissettiriyor. Herhangi öyle bir kesilme yok. 140'ta 150'de tıkanma yok araçta. Yani motorun çalışma aralığında şimdi mesela 120 kilometredeyiz. 2000 devirde dip gaz yaptım. Vites küçültemiyorum şu an. Aynen vites küçültmeme çok bir imkan tanımıyor şu an. 4000 devirdeyiz. 6. vitesteyiz. Ama kesilmeden hızlanmasını sürdürüyor. Ya şimdi biraz daha evet 160, 170. Yani 160'tan sonra işin gerçeği çok ciddi bir hızlanmadı. Biraz daha hızlanması özellikle 140'tan 150'den sonra yavaşlayarak artıyor. Yani 170'ten sonra da eğer ki aşağı doğru bir rampada gitmiyorsanız aracın çok hızlanacağını düşünmüyorum. Aslında motor öyle çok iştah kabartmıyor. Yani çok öyle sizi spor sürüşlerde memnun eder mi bilmiyorum ama ciddi bir spor motor bekliyorsanız yani benim beklentimi karşılamadı. Ben işin gerçeği biraz daha elektrikli motorun gücüyle daha iyi bir hızlanır, biraz daha böyle bize sportif sürüş imkanı sunar diye düşündüm ama sanki beni o konuda çok tatmin etmedi diyebilirim. Şimdi 80 kilometreli gidiyorum. Spor moddayız gene. Vitesi küçültüp dip gaz yaptım.
Yaklaşık böyle yarım saniye, bir saniye sonra tepki veriyor. Ama hızlanması, yani öyle ara hızlanması 120 kilometrenin altında çok rahatsız etmez. Gayet ihtiyaçları karşılar. Bir sıkıntı çıkartmaz. Yalnız 4000 devirde ve 3500 devirden sonra diyeyim özellikle biraz fazla motor sesi alıyor. Ben şimdi aracı hatta biraz Eco moduna alayım. Şimdi Eco modda nasıl tepki verecek biraz ona bakalım. Şu an Eco moddayız. 90 kilometre hızdayız. Dip gaz yaptım. Aynen. Yaptım dedikten bir saniye sonra araç devrini yaklaşık 4000 devire aldı ve hızlanmasını gerçekleştirdi. Ama spor modla çok ciddi bir fark var mı? Aslında çok ciddi bir fark yok spor modla bence Eco modunun. Yani spor modda da gaza bastığınızda, Eco modda da gaza bastığınızda aşağı yukarı aynı tepkileri veriyor araç. Aynı zamanda ben gene drive modunu değiştirdiğim tuşun üstüne bastığımda Traction menüsü açılıyor. Burada da 3 mod karşınıza çıkıyor. Kar modu, arazi modu ve çöl modu, kum modu karşınıza çıkıyor burada da. Yani bunlar da hafif arazilerde aracı biraz daha çekiş kontrolünü değiştirerek size biraz daha araziden daha rahat çıkmanıza, daha rahat kurtulmanıza yardımcı olacak özellikler. Bir de aracın şanzımanından biraz bahsedelim. Benim de beğendiğim DCT çift kavramalı bir otomatik şanzımanı var. Eski Kona'da da bu vardı. Yeni Kona'da da aynı şanzıman kullanılıyor. Eğer ki düşük hızlarda kullanıyorsanız, şehir içi kullanıyorsanız bu şanzıman sizi gayet memnun eder. Herhangi bir yani düşük süratlerde araç şanzımanı sizle gayet güzel iletişim halinde oluyor. Bir problem yaratmaz. Spor sürüşte ise biraz evvel gösterdiğimiz gibi hızlanırken sanki öyle bir saniyeye yakın bir gecikme yaşatabiliyor araç size. Onun dışında gayet güzel, sorunsuz bir şanzıman. Şimdi gelelim aracın akıllı güvenlik ekipmanlarına. Araçta şerit takip özelliği var. Mesela ben şu an direksiyonu bıraktım. Ekranda direksiyon yeşil yanıyor. Sizi uyarıyor belli bir süre direksiyonu tutmazsanız direksiyonu tutun diye iletişime geçiyor. Mesela şu an ben biraz sola kaydırdım. Şeridi algıladı. Ve gördüğünüz gibi bizi şeridimizde tutuyor. Şimdi biraz sağa yapalım. Şeridin üzerine çıktığınızda sizi şeridin ortasına tutuyor. Yani ne sağa ne sola çok yaklaştırmıyor. Şimdi biraz mesela şeritten çıkmak isteyelim. Yandan çıkmak istesek. Aynen gördüğünüz gibi yani sizi şeridinizde tutuyor araç. Sesli uyarı veriyor. Aynı zamanda direksiyona da müdahalede bulunuyor. Eğer ki direksiyonu çok uzun süre tutmazsanız ekranda size bir uyarı veriyor. Aynı zamanda sesli bir uyarıyla sizi uyarıyor direksiyonu tut diye. Onun dışında arkadaşlar araçta bir de menülerde dikkat seviyesi diye bir yer yapmışlar, sekme yapmışlar. Benim araca verdiğim tepkilerden ve beni analiz ederek 5 baremlik bir seviye var. Bu seviyeye göre dikkat seviyem benim şu an yüksek olarak görünüyor. Yalnız 4. seviyede yüksek. Yani biraz daha aracı dikkatsiz kullanmanız durumunda veya sizin yorulmanız durumunda araç sizi anlıyor ve orada size istirahat edin veya bir mola verin gibi uyarıyla size tepki veriyor araç. Yani genel olarak B sınıfında bu tarz Yeni nesil güvenlik ekipmanlarının kullanılması güzel özellik. Şerit takip güzel çalışıyor ama ya şeritleri güzel algılıyor ve güzel tepki veriyor. Ön kadrana gelecek olursak ben kadranın görselliğini çok beğendim. Yani çok net, gayet başarılı, ışıklandırması, pikseli, çözünürlüğü çok iyi. Kararında olmuş. Yalnız Hyundai i20'de olduğu gibi kadranın biliyorsunuz i20 testi kanalımızda mevcut. Oradaki kadranın sağında, solunda farklı farklı şekillerde, farklı farklı modlarda kullanabiliyordunuz. Ekstra size kişiselleştirme alanı sunuyordu. Bunda öyle çok fazla bir seçenek yok işin gerçeği. Ama genel itibariyle yani sınıf ihtiyaçlarını karşılar. Mesela Renault Captur'la karşılaştırayım. Captur'a göre çok daha net bir ekranı var bu aracın. Ve grafiklerinin görselliği de bence Captur'a göre daha başarılı diye düşünüyorum. Şimdi biraz direksiyon hassasiyetinden, sürüş güvenliğinden bahsedelim. Biraz evvel yüksek süratlere çıktık. Düz yolda olmamıza rağmen yolda hafif bozukluk vardı. Yani süspansiyon çok sert bir süspansiyon değil ama çok yumuşak da bir süspansiyon değil. Önceki nesline göre bence süspansiyonunu yumuşatmışlar yalnız. Önceki nesli biraz daha sertti. Yolu biraz daha fazla hissediyordunuz. Şimdi yüksek süratlere çıktığımızda aracın dalgalanmasını hissettim işin gerçeği. Yani çok da yükseğe çıkmadık aslında. 150 kilometrelere kadar çıkmıştık. Ama bana biraz güvensiz hissiyatı verdi. Ben 150 kilometreyle çok bir viraja gireceğimi düşünmüyorum bu araçla. Direksiyonu ise onda problem yok. Yani direksiyon hissiyatı düşük süratlerde şehir içi kullanımda gayet yumuşak. Ama yükseldikçe tepkileri biraz daha sertleşiyor. Biraz daha kararlı tepkiler veriyor araç yüksek süratlerde. Yakıt tüketimine gelecek olursak araç kesinlikle cebinizin dostu. Yani böyle 1.6 dizel 48 volt elektrik destekli bir Kona aldığınızda yakıtı bence çok düşünmeyin. Şehir içi bile bu aracı 5,5 litrelerde çok rahat gezersiniz. Şehirler arasında ise 5 litrenin altına kadar düşebilirsiniz. Özellikle cruise kullanırsanız, aracı biraz daha düz yolda sürerseniz, çok fazla sportif sürüşte bulunmazsanız bence 5 litrenin altına şehirler arası yolda bu araç çok rahat düşer diye düşünüyorum. Genel itibariyle ben aracı beğendim. Yani makyajlanmasıyla beraber kadran grubunun değişmesi çok hoş olmuş. Şu ekranda biraz daha güzel olabilirdi. Yani şu çerçevesi biraz ince olabilirdi. Süspansiyonu yumuşamış, güzel olmuş. Tasarımı bir önceki nesil bence biraz daha güzel. Özellikle ön tasarımı bir önceki neslinin daha güzel. Ama genel olarak konforu biraz artmış. Biraz daha teknolojik oyuncaklar eklenmiş. Hoş olmuş diyebilirim. Yani Kona alınır mı? Kesinlikle alınır. Hyundai grubunu ben zaten beğeniyorum. Yani rakiplerinin arasında, özellikle Fransız rakiplerinin arasında biraz daha öne çıktı Hyundai. Avrupa'da çok daha fazla satıyor. Amerika'da çok daha fazla satıyor. Ama ülkemizde bence gene hak ettiği değeri görmeyen bir marka.
Yalnız yavaş yavaş çıtasını biraz daha yükseltiyor. Özellikle Tucson'la bir ivme yakalandı, bir rüzgar yakaladı Hyundai. Kona'yla da onu devam ettirecektir diye düşünüyorum. Benim Kona ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Değinmediğimiz, atladığımız bazı şeyler olabilir. Merak ettiğiniz soruları hem Instagram'dan hem de YouTube'dan yorumlar sekmesine yazarsanız cevaplamakta memnun kalırız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.